Bu konuyu takip ediyoruz. Bu arada Kahramanmaraş Nurhak. Sizi Nurhak'a götüreceğim. Çünkü doğa dostu olmak, doğal hayatı korumak en başta gelen vazifelerimizden biri. Bu arada efendim bakın, Türk tiyatrosunun unutulmaz ismi Enis Fosforoğlu. Vefalı bir aileyiz. Enis Fosforoğlu'ndan da bahsedeceğim sizlere biraz sonra. Sözcü Gazetesi'ndeki bir röportaj sonra Hürriyet Gazetesi'ndeki bir başka haberle haber yolculuğumuz devam edecek. Ama önce çevreyi korumamız bizim çocuklarımıza yönelik en büyük yükümlülüğümüz.
İlçe ve köy halkı bir araya geldi, yapılacak H E S projesinden vazgeçilmesi için çağrıda bulundular. Burası Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesine bağlı Umutlu Köyü. Kahramanmaraş Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Esat Şengül buraya gelerek H E S yapılmak istenen alanı tanıttı. Tarıma elverişli olmadığına dair çıkarılan raporun doğru olmadığını, tarımın da hayvancılığın da yapıldığını bölgeyi göstererek anlattı.
Dolayısıyla burada bir H E S yapılmak isteniyor. Burada bir H E S yapımı demek dört yüz dönüm arazinin yok olacağı anlamına gelir. Yine üç ilçemizin ortasındaki bu yerleşkeye toplamda yedi ilçemizden hayvancılar geliyor. Dolayısıyla bunlar bir H E S yapımıyla birlikte tamamen yok olacak. Buraya tarıma elverişsiz e, raporu çıkarılmış. bin dokuz yüz altmış altı yılında şu kanalı kendi elleriyle yapmışlar.
Sadece tarım ve hayvancılık değil, Umutlu Köyü'ndeki bu doğal güzelliğiyle büyüleyen alan tarihi açıdan da değerli. Doğa turizmine de göz kırpıyor.
Bu bölge öyle bir bölge ki Bizanslardan kalma, Selçuklulardan kalma tarihi kalıntılar var. Bırakın burada tarım yapılmayı, burası bana göre e, doğa turizminin de, dağ turizminin de yapılabileceği mükemmel bir bölge. H E S yapılmak isteniyor.
Umutlu Köyü muhtarı da bölgenin sit alanı olması gerektiğine vurgu yaptı. Yetkililere gelip bölgeyi ziyaret etmeleri için çağrıda bulundu.
Burada çok büyük hayvancılık e, yapılıyor. Tarım arazileri var. E, sit alanı olması gereken yerler var. El emeğiyle yapılmış kanallarımız var. Endemik türlerimiz var. E, köye dönüş desteklemeleri var ama e, köye dönerken de tarım arazilerinin yok olması, suların yok olması biraz mantıksız geliyor. E, bu aşamada biz de burada H E S'in yapılmasına karşıyız. Bir an önce bu durumdan vazgeçilmeli.